Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Ha. Gördüğünüz gibi geldik şey kadar computation interval, yani hesap aralığı ve haritada çıktı aralığını seçtik. 30 saniye ve 30 dakikada. Şeylerde de hidrograf aralığımızda 30 dakika 30 dakika diye seçiyoruz. Tamam gözüküyor. İnşallah bir yerde yanlış yapmamışızdır. Çünkü çok kolay bir şekilde şey takılabiliyor. Tıklıyorum. Evet, çalıştı. Genellikle bu simülasyonun ilk etapında burada takılabiliyor. Böylece genellikle sıkıntı ya tarih aralığındadır ya seçtiğiniz bu zaman aralığındadır. Onları değiştirerek tekrardan kontrol ederek emin olabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarih aralığı eğer o seçtiğiniz hidrografın tarih aralığında uyuşmuyorsa ya da bu analiz sonuçları yeterlice küçük ya da büyük değilse o sıkıntı yaratabiliyor size. Kapattım. Bir şey yapmamışız galiba, bir dakika. Bu seçenek de var. Bu arada bakarsınız eğer burada hesaplanan su seviyesi, aradaki fark ve hata payını da hesaplıyor bu Nilüfer Çayı için. Tamam. Analizlerimiz bitti. Sonuçları elde ettik. Bir bakalım. Çeşitli yollardan bakabiliyoruz. Bir tanesini biliyorsunuz zaten. Bu şey yöntemi var. Bu çok küçük zaten. <laughs> Buradan biz bakalım. Geometri gösterme. Bakın burada result kısmında şöyle bakabiliyorsunuz. Mesela bakın bunlar derinlik, su derinlikleri. Üzerine tıkladığınız zaman yakına alalım. Bakın bu hidrograf boyunca nasıl değiştiğini bize gösteriyor. Çoğalıp azalıyor sürekli. Yani bunun için nedeni de şu, su geliyor buradan, bu aşağıya doğru geçtiği için öyle oluyor. Bir dakika. Şeye bir bakalım. Hız dağılımına bakalım.
Hız dağılımı bu şekilde. Sürekli bir şey tekrarlanıyor sanırım ama tam olarak nereden kaynaklı olduğunu şey değil. Ya bizim genellikle istediğimiz, önemsediğimiz şeylerden bir tanesi su seviyesi. Burada su seviyesindeki değişiklikleri izliyoruz. Genellikle o hidrografımız daha gerçekçi bir hidrograf olsaydı, yani daha küçük değerlerden başlayıp birdenbire ani bir değere çıkıp tekrardan azalsaydı daha iyi bir şekilde görebilirdik. Neyse ben bunu göstermeye çalışıyorum size. Bakın sonuçları böyle su derinliği, su hızı dağılımı ve şeklinde görebilirsiniz. Aynı zamanda akımın artık akımdaki partiküllerin hareket yönünü de izleyebilirsiniz bu şekilde. Bakın burada şöyle bir seçenek vektör olarak gösteriyor akımın yönünü. Akımın yönü bu tarafa doğru. Partiküllerin nasıl hareket ettiğine bakmak istiyorum. Bir şey yapalım. Aradaki mesafeyi küçültelim. Hızlarını artıralım şu şekilde. Aralık çoğalsın. Kalınlıkları şöyle olsun. Uzun hayat ömrüne sahip olsunlar. Bakın böylece akımın bu akarsu üzerinde o geometriye göre akımın yönü ve partiküllerin nasıl hareket ettiğini görebilirsiniz. Bu da bir analizdir, analiz sonucudur. Dediğim gibi burada akımın bakın su seviyesindeki değişiklikler. Burada dediğim gibi hazne yüzeyi olduğu için çok geniş bir alan. Debimiz yayılıyor her yere. Çok iyi göstermiyor sonuçları. Dar bir kesitte ya da sizin muhtemelen çalıştığınız bölgede daha belirgin bir şekilde su seviyedeki farkı göreceksiniz. Burada önemli olan şu analizleri yapabilmek ve bu sonuçları elde edebilmektir. Bir de bu bir sonraki aşamada bizim için önemli olan şey genellikle taşkın analizinde hangi bölgelerin su altında kaldığı ya da etkilendiği, onunla ilgili biraz detay vermek istiyorum. Bu çıktıyı alıp başka ortamlara taşıyabilirsiniz. Genellikle daha rahat oluyor. Gerçi burada da harita ekleme şansınız oluyor. Bu sonuçlarda bu plan 1 sizin birinci analizinizden, yani birinci analiz dediğim şey burada Bu senaryo kombinasyondan elde edilmiş olan şeyler. Eğer farklı senaryo kombinasyonları denerseniz bu ResMapper kısmında, Result kısmında birden fazla seçeneğiniz olacak. Mesela plan 1, plan 2, plan 3, plan 4 şeklinde ve her birine ait geometri ve şeyle ilgili farklı değerler ve sonuçlar size verecektir. Bunları dışa aktarabilmek için şöyle bir yol izlemeniz gerekiyor. Seçtiğiniz plan işte senaryo kombinasyonuna göre sağ tıklayacaksınız üzerinde. Add New Result Map Layer dediğiniz zaman şöyle bir seçenek çıkacak önünüze. Diyor ki neyi çıktı almak istiyorsun? Mesela su yüzeyi mi, hız profilleri mi, akım mı, su derinliğini, mesela bunun gibi flood sayısındaki değişiklikler mi? Bunlar hangisini istiyorsun? Biz genellikle dediğim gibi su derinliği şey yapar, istiyoruz. Profile göre hangi profil hangi zaman aralığına göre su derinliğini istiyorsanız seçebilirsiniz. Minimum su değerini seçebilirsiniz. Yani o tabanda, yani bu 6 metreküp bölü saniye normalde akarken su hangi su yüzü profili oluşturduğunu gösterebilirsiniz. Ya da taşkın analizinde genellikle maksimum su seviyesine ihtiyacımız oluyor. Raster şeklinde ya da farklı poligon şeklinde oluşturabiliyorsunuz. Raster daha şey oluyor çünkü su derinliklerini daha güzel gösteriyor. Add map dediğiniz zaman bu aşağıya bakın, depth, maximum depth diye bir şey önünüze çıkıyor. Bunu bir kere analiz yapmanız gerekiyor. Onun için sağ tıklayıp compute demeniz gerekiyor. Böylece istediğiniz takdirde bakın böyle farklı renklerle gösteriyor su derinliğini size. Bakın burada su derinliğine göre farklı renkler veriyor. Burada kenarda da genellikle bu renklere ait şeyleri de gösteriyor mu? Ha, burada göstermiş. Burada renklere ait su derinliğini gösteriyor. Mesela bakın bu akımımızda oluşan en derin su derinlikleri buralarda. Buralarda daha su derinliği oluşuyor. Dolayısıyla eğer mesela atıyorum bir binanın atıyorum bu açık, yani harita üzerinde göstersek bence daha iyi olur. Neyse, bunu oluşturduk. Bunun gibi dediğim gibi hız profili yayılımı ya da başka şeyleri de elde edebilirsiniz. Peki bu nerede kaydediliyor? Dosyanızda plan 1, yani o oluşturduğunuz senaryonun içerisinde yer alıyor. Eğer başka senaryolarda hesaplıyorsanız plan 1, plan 2 ya da işte ismini ne koyduysanız o isimde kaydediliyor. Burada bakın DEM cinsinden, raster cinsinden size bir katman oluşturuyor. Bir sonraki aşamada bunu istediğiniz ortamda Analiz edebilirsiniz. Mesela ben küçük bir örnek göstereyim size QGIS'te. Böyle bir sonucu çıktıyı biz nasıl değerlendirebiliriz? Bekleyelim programın açılmasını. <coughs> Neyse, yani bu açılıncaya kadar ben bazı detaylar vereyim. Önemli olan şey şu, genellikle taşkınlarda bu başlangıç noktası o akarsudaki normalde günlük gördüğümüz normalde su seviyesi ya da akış debisi var. Bu genellikle küçük şeylerden başlıyor. Taşkın meydana geldiği zaman ani bir yükseliş gerçekleşiyor. Genellikle 10 kat, 20 kat, 100 kata kadar çıkabiliyor. Daha sonra çekiliyor. Şimdi bizimkinde su seviyesinin farkının çok olmamasının sebebi şu. Ben tüm hidrografı birkaç sayıya çarptım. Böylece mesela 10'u çarptıysa 6, 60 oldu. 11'de 110 oldu. Dolayısıyla yine de aradaki fark çok büyük değil. Ama siz mesela kendiniz bunları değiştirerek mesela 6'dan 200'e çıkıp tekrardan 6'ya inmesini sağlayabilirsiniz. Böylece daha belirgin bir şekilde su seviyesinin değişimini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kapatalım. Evet. Gelelim şeye. QGIS ortamına geldim. ArcGIS ya da herhangi bir şey de kullanabilirsiniz tabii ki. Katman kısmında raster'ı eklemek istiyorum. Neredeydi? Plan 1'de. Bakın oluşturduk. Bu bizim şeyimiz taşkında maksimum su seviyesindeki oluşan şey, güzergahın üzerindeki oluşan şey. Tabii ki burada renklendirebilirsiniz, sınıflara ayırabilirsiniz. Mesela bunu eşit aralıkta mesela 10 sınıfa ayırmak istiyorum. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Renk seçenekleri değişik olabilir. İşte analize göre. Mesela ben şey seçmek istiyorum. Mavi seçelim ki kendini daha çok belli etsin. Bakın böyle koyu mavi olanlar daha su derinliğine sahip. Şey ise bir dakika, ya da işte kırmızıyla göstermek istiyorsun. Bir sonraki aşamada harita ekleyerek, mesela bakın haritayı ekleyerek hangi bölgeler su altında kalıyor diye analiz edebilirsiniz. Biraz da bunun rengini şeffaf yapalım ki belli olsun nerede olduğu.
Bakın en büyük su derinlikleri buralarda oluşuyor. Peki nasıl etkiliyor bizi? Burada ben bir şey göremedim. Mesela eğer bir tarımsal arazi varsa, mesela burası bir tarım alanıysa, bir bahçe ise buradaki atıyorum şeye gidip bir şekilde mesela ölçebilirsiniz yüzey alanını. Mesela ne kadara yer şey altında kalıyor. Direkt şeyi seçtik, cetveli seçtik. Mesela alanı ölçebilirsiniz. Bu şekilde mesela bakın. Neden mesela derinlik önemli? Mesela çünkü mesela eğer burası bir şehir ortamıysa mesela atıyorum bir 3 katlı bir binada 3. katın ancak mesela 10 metre su derinliğinde su altında kalabilme ihtimali var. Ona göre mesela analiz yapma şansınız var. Diyelim ki şehrin bu bölgesi su altında kalmış. Ne kadar? Bu kadar metrekare alana sahip. Burada eğer bir mesela tarım alanı, bir site ya da herhangi bir şey, bir sanayi alanı varsa buradaki hasarı hesaplayabilmek için yüzey alanını ya da işte mesafeyi ya da neyse artık analiz yapabilirsiniz. Başka yerlere bir bakalım. Bakalım nereleri su altında kalıyor. Bakın mesela buralar, bu güzergah, bu yol, burada bir yol varmış. Bu yol, bu kısmı su altında kalıyor. Gelip burası metrekare olarak ya da yüz ölçümü olarak, mesafe olarak ne kadarını su altında kalabildiğini, kalacağına bakabilirsiniz. Mesela 78 metre alan, mesafe su altında kalıyor. Ya da kenarlara bakalım. Buralarda gerçi bunda şey tam olarak denk getirebilmesi için dediğim gibi DEM haritası ve oradaki ayarlar, işte bank line stationlarınız doğru yerde oturması gerekiyor. Burada mesela bakın bank lines'ımız buralarda olması gerekiyor. Bu arada tekrar söylüyorum, bu bir nehir değil, bu bir göl haznesi olduğu için bayağı bir yayılmış şey. Ama mesela bakın burada diyelim ki sizin analiz sonucu şöyle bir şey olmuş. Renk ne renk? Burada bakabilirsiniz ile. Bakın burada 2.37 metre su derinliği var ve burada bahçemizi etkilemiş. Etkilediği için bakın mesela bu kadarcık bir alan zarar görmüş olacak. Dolayısıyla eğer ağaçların sıklığını ya da metrekare alanına düşen birim fiyatını biliyorsanız buradan zararı tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Genellikle taşkın analizleri buna benzer analizler yapıyor. Mesela bakın burada şehir alanları var. Biz genellikle kaplama alanına göre, su derinliğine göre ya da işte eğer hız varsa hızın ve o binanın özelliğine göre farklı momentum analizi olsun, diğer şeylerin analizi olsun yapabilirsiniz. Mesela eğer bunlar su yüzeyi, yani su hız profilleri olsaydı siz burada acaba bu bina bu hız karşısında dayanabilir mi, bilinmez mi? Yoksa bu zemin yapısı kayma gerilmesi açısından ya da aşınma açısından böyle bir taşkına dayanabilir mi diye farklı türlü ve farklı çeşitli analizler yapma şansınız var. Bakın burada da mesela bakın şöyle bir analiz. Mesela buradaki bir depo var. Bu depo kaç metre su altında kalmış? 3 nokta, öyle mi? Evet. 3.22. Dolayısıyla mesela atıyorum eğer mesela oradaki mahsul ya da işte depolanmış olan malzeme mesela atıyorum 4 metrede yerleştiyse bir sıkıntı yok. Eğer bina atıyorum 5 metreden daha az bir su seviyesi altında kalıyorsa, bir sıkıntı olmuyorsa ya da bir hasar görme ihtimali az ise bunu göz ardı edebilirsiniz. Ama buradaki su seviyesine ve binanın ya da konumun özelliğine göre, oradaki durumun ve koşullara göre analizler ve tahliller yapma şansınız var. Evet, taşkın analizinde de anlatmak istediğim şeyler bugün bu kadar. Dediğim gibi burada çeşitli şeyleri, akım profili, hız, su seviyesi, su derinliği ve buna benzer analizler yapabilirsiniz. Eğer bir mesela köprü varsa, köprünün oradaki su seviyesinin ani artışı ve buna benzer analizler yapabilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Burada çok kendini göstermiyor. Nerede bakalım? Bakın. Burası iyi. Bakın su seviyesindeki değişiklikleri gösteriyor. Acaba Bank Line Station'ı aşıyor mu, aşmıyor mu? Bunlara bakabilirsiniz. Dediğim gibi burada su seviyesi maalesef çok değişmediği için ben burada çok şey bir şekilde doğru düzgün bir şekilde gösteremiyorum size. Üç boyutlu baktığınız zaman da aynı şey geçerli. Nerelere yayıldığını görebilirsiniz. Bakın bunların bakın nerelere yayıldığını tam olarak görebilirsiniz. Eğer köprü, menfez gibi bir şeyler varsa nasıl etkilendiğini görebilirsiniz. Su altında mı kalıyor? Yoksa nasıl bir şey gerçekleşiyor? Bakın burası sürekli su altında kalıp tekrardan şey olup çekilebiliyor. Dolayısıyla eğer burada bir yerleşim alanı gibi bir şeyler varsa analizlerinizde ele alabilirsiniz.
Her zamanki gibi o akarsu boyunca bakın bizim deremizin arasındaki kot farkı şu şekilde. Su profillerindeki değişikliklere izleyebilirsiniz. Nasıl gerçekleştiğini bakın bu şekilde olaylar gerçekleşiyor. Burada bir özel olay var. Bunu mesela incelenebilir. Burada muhtemelen bakın su gelip birikiyor, ani bir şekilde karşıya geçiyor. Dolayısıyla taşkının etkisi daha büyük olabiliyor. Tıkanma söz konusu olabiliyor. Buna benzer analizler tekrardan yapılabilir. Şeyler, su hacmidir, su hızıdır. Buna benzer bir sürü analizler yapabilirsiniz. Dalgalanma, işte su seviyesinin dalgalanmasını görüyorsunuz. Bu şekilde. Akım şu şekilde değişiyor. Yani bu girdiğimiz hidrograf böyle. Ona göre şeyler, bakın sürekli bu şeye gösteriyor. Su seviyesi hidrografa göre bu şekilde değişiyor. Sürekli bazı yerlere takılıp daha sonra geçiyor. Bakın takılıp geçiyor aynı şeyi. Takılıp geçiyor, takılıp geçiyor. Bunun için muhtemelen böyle bir sıkıntı demden şey oluyordur, meydana gelmekte. Dediğim gibi burada çok ince bir şekilde her detayın üzerine durmadığımız için geçebiliyoruz ama siz analizlerinizde böyle bir şeylere dikkat edebilirsiniz. Bu böylece bakın bu mesela sanki şey gibi oluyor. Su gelip bir taşın arkasında bir ani bir şekilde geçmiş gibi olmuş. Ama analizlerinizde bu daha bir yumuşak bir eğri şeklinde olması gerekiyor. Bunu tablolar şeklinde değerlendirebilirsiniz her enkesitte. Kritik yerlerde olası ve hatalar veya da meydana gelmiş şeylerle ilgili bazı detaylar size veriyor. Diyor ki mesela burada normalde bu bu kadar olmaması gerekiyor. Bu değer mesela bu aralıkta değişmesi gerekiyor. Ya da burada akım hızı çok fazla. Acaba bir yerde yanlış mı yaptın? Gibi bazı tiyolar size veriyor her enkesit için. Ama sonuçta takılmamış, ona da şükür. Çünkü ben kendim analiz yaparken de bazen takılabiliyor. Neyse arkadaşlar, bakın HEC-RAS'ın taşkın uygulamasının sonuna geldik. Siz de analizlerinizde ve projelerinizde buna benzer bir çalışmalar yaparak işte bölgeye göre, konuma göre, su derinliğine göre, su hızına göre, akım profillerine göre analizler yapıp kendi yorumunuzu katabilirsiniz. Dersimiz HEC-RAS için buraya kadardı. Haftaya muhtemelen bir tane çözülmüş olan örneklerden göstereceğim size. Mesela biraz daha karmaşık problemlerde problem nasıl ele alınıyor, nasıl değerlendiriliyor. Ya onu yapacağız ya da direkt MODFLOW'a başlayacağız. Siz isterseniz yine de Processing MODFLOW, Processing MODFLOW O ya indirim şöyle, bu bedava bir versiyondur. Processing Mod Flow'yu indirin. Ya haftaya ya da gelecek haftaya başlayacağız buna. Bakalım neredeymiş bu şeyi. Download kısmı. PMWin diye geçiyor. Ben bunu downloads. Processing Mod Flow bakın for Windows ve versiyon 5.3. Bunu indirin, dursun bir kenarda. Ya haftaya ya da gelecek haftaya başlayacağız buna. Bir iki tane örnek buradan bakacağız. Ondan sonra da dersimizi bitireceğiz. Muhtemelen 4 ya da 5 haftamız kalmıştır. Onun için ona göre bir takım şeyler hazırlayacağız. Siz de yavaştan projelerinize ya da işte raporlarınızı hazırlayın ki sıkışmasın. Son haftaya kalırsa başınızı ağrıtabilir. Ben kaydı durduruyorum. Daha sonra sorusu olan varsa soruları alayım.